Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün geniş zamanın olumsuz e, halini öğreneceğiz. Yani bolımdı e, olanını, yani bolımdı diyoruz Kazakçada, olumlu halini geçen dersimizde öğrenmiştik. Bugün de olumsuz, yani bolımsız halini öğreneceğiz, tamam mı? Bir bakalım geniş zaman bize hangi ekleri ekliyordu? A, Y, I. E, geniş zaman aynı zamanda Kazakçada gelecek zamanı da kapsıyordu değil mi arkadaşlar? Yani Kazakçada geniş zaman ve gelecek zaman aynı. Şimdi bakalım e, geniş zamanın olumsuz e, halinde nasıl ekler ekliyoruz? Biz şöyle arkadaşlar, e, genelde Türkçe'de de aynı, e, olumsuz bizde ekler ma, me ekleri. Demek ki burada da aynı şekilde ma, me, ba, be ve pa, pe eklerini ekliyoruz. Mesela e, kelu, kelu gelmek demek. Ben gelmem, sen gelmezsin gibi nasıl söylüyoruz Kazakçada? Bakalım. E, ma, me eklerini ne zaman ekliyoruz? Ünlü harfler gelirse kelimenin sonunda ezberleyeceğiz. Ünlü harfler gelirse ve R ve L harfleri gelirse. Mesela ben e, gelmem. Men келмеймін. Sen келмейсің. Ол келмейді. Biz, siz келмейсіз. Ол келмейді. Tamam mı arkadaşlar? Biz келмейміз. Сендер келмейсіңдер. Сіздер келмейсіздер. Олар келмейді. Şimdi bakalım ikincisine ne zaman ba ve b eklerini ekliyoruz? Ba, b, yani sadece ma, m ekleri değil, ondan sonra biz i harfini ekliyoruz mutlaka. Ee, eğer kelime arkadaşlar j, z, m, n, ın harfleriyle biterse biz ba, b eklerini ekliyoruz. Mesela жазу, yazmak, men жазбаймын. Eğer biz şöyle olursa, men жазмаймын olursa yanlış olur. O yüzden ben жазбаймын, men жазбаймын. Sen жазбайсың, yani sen yazmazsın gibi. Ee, siz ya жазбайсыз. Ол жазбайды. Biz жазбаймыз. Сендер жазбайсыңдар. Сіздер жазбайсыздар. Олар жазбайды. Tamam mı arkadaşlar? Sonrakine bakalım ne zaman pa ve p ekleniyormuş.
Eğer kelimenin sonunda K, H, P, S, T, Ş yani sizdeki F, S, Ş, Ş harfleri gelirse P, P ondan sonra artı I harfini ekliyoruz. Yani айту, söylemek. Ne ile bitiyor? T ile bitiyor, değil mi? Айт, айт. Мен айтпаймын, айтпаймын. Sen айтпайсың. Siz айтпайсыз. Ол айтпайды. Yani o e, söylemez gibi arkadaşlar. Tamam mı? Anladık diye düşünüyorum. Bakın тұру, durmak demek arkadaşlar. Kalkmak ya da. Men тұрмаймын. Тұрмаймын. R ile bittiği için ma ekine ekliyoruz. Тұрмайсың. Тұрмайды. Tamam mı?